Evet, taksimiz geldi. Çocuklarımızla kısırlaştırma için gidiyoruz. Kısırlaştırma günlerim var, randevularım var. Her seferinde böyle getiriyorum randevularımı. Kısırlaştırıp iyileşme süreçlerini tamamlıyoruz. En az yirmi gün bakarak takip altında. Al, aldığım alanları tekrar bırakıyorum. Tekrar beslemeleriyle ilgileniyorum. Tabii bırakmıyorum takibi. Hep göz önünde bulunduruyorum. Ameliyat kedilerin bir sıkıntıları var mı diye. Allah'a emanet olun, ameliyata gidiyorlar. Ameliyattan geldiler. Şimdi taksiyi bekliyoruz, eve geçeceğiz. Taksimiz geldi. Eve dönüş yolundayız. Çocuklarımı eve götürüyorum. Düzenli olarak ilaçlıyorum ameliyatlarını çocuklarımı. Ay, çok iyi. Çok güzel. Bakayım ameliyatın nasıl? Dur dur. İyi. İyisin iyi.